Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere şahane bir yaprak modeli göstereceğim arkadaşlar. Modelimi ben bu şekilde yeşille, bordo rengi de burada videoda kırmızı gözüküyor arkadaşlar. Rengimiz bordodur. Bildiğiniz gibi videolarda renkler aynı şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şu an benim bu modelim gözle daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben burada 25 ilmekle ördüm bu güzel şahane modeli. Nako Elite Baby ile ördüm. Şişimin numarası da 3,5'tur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip ve yorumlarını yapmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar şişimin üstüne 25 ilmek aldım. 3 diş haroşa ördüm. Altında istediğiniz lastik modeli örebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra 12 sıra düz öreceğim. Düz tarafta düz, ters tarafta ters 12 sıra öreceğim. Modeli göstermek için tekrar döneceğim. 12 sıra düz ördüm arkadaşlar. 12 sıra düzden sonra birinci modelimi kurdum. İkinci hep beraber kuracağız arkadaşlar. Başta 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düzümü ördüm. Sonra modelimi kurdum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek beyaz örüyoruz arkadaşlar. 6. ilmekten sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 sırayı bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4 sıra. 4 sıra altında bıraktım. 5. sıradan batırıyorum. Yeşil ipimle ilmek topluyorum arkadaşlar. Bu şekilde sadece çıkartıp şişin üstüne alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek topladım arkadaşlar. Bunu büyütebilirsiniz. Ben bu kadarını uygun gördüm. Daha hoşuma gitti arkadaşlar. Şu an bu beyaz ilmeğimizi de sağ şişin üstüne bırakıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ilmekleri arkadan en son ilk başta aldığım ilmeği en son ilmeğin üstünden geçiriyoruz. Bir geçirdim. 2, 3, 4, 5, 6. Altıncıyı da geçirdim. Yaprağımız şahane bir şekilde ortaya çıktı arkadaşlar. Beyaz ilmeğimi örüyorum. Bunu saymıyoruz. Yaprak ilmeğini saymıyoruz arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sırada şişimi batırıyorum. Tekrar yeşil ipten ilmekleri toplayacağız. Çok güzel ve çok basit bir model arkadaşlar. Beyaz ilmeği sağ şişin üstüne alıyoruz. Topladığımız ilmekleri, bu bir nevi yarım yelpazeye benziyor ilk önce arkadaşlar. Sonra yaprağı çeviriyoruz. İlk aldığım ilmeği tüm ilmeklerin üstünden geçirdim. İkinciyi geçirdim. Üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi ve son altıncı ilmeği geçirdim arkadaşlar. Yeşil ipi de çekiyorum.
Kaldı burada. Beyaz ilmeğimi de unutmadan öreceğim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bu 7 ilmeği 2 ilmek kenar ilmeğidir. Tekrar burada 6 sıra öreceğim arkadaşlar. 7. sırada model kuracağım. Burada da bir tane modelimiz olacak arkadaşlar. Burada 7 ilmek kaldı. 2 ilmek kenar ilmeğidir. Evet arkadaşlar, normalde 12 sıra örecektim. Ben bu modelimde biraz daha sık olsun diye 6 sıra düz ördüm. Normalde 12 sıra örersek biraz daha aralı gelecektir. Burada 5 ilmeğim vardı. 2 ilmek ördüm. 3. ilmeği 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.'yı da bu sefer bordo rengiyle yapacağım arkadaşlar. Yeşilde yaptığım gibi tüm ilmekleri toplayacağım. 6 defa topladım arkadaşlar. Beyaz ilmeğimi de sağ şişimin üstüne alıyorum. Arkadaki ilmekleri hepsini üstten getiriyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Tüm ilmeklerimi topladım arkadaşlar. En son ilmekte bordo ipi biraz çiçek yaptığımız, yaprak yaptığımız ipi biraz çekin arkadaşlar. Şimdi arada yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmek örüyoruz. Bu sefer bu çiçeğimiz ortaya gidiyor arkadaşlar. Orta iki yaprağın ortasındaki ilmeği zaten 5 ilmektir. 2 ilmek bu tarafta kalıyor. 2 ilmek bu tarafta kalıyor. Ortaki ilmekten 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.yı batırıyorum. 6 defa topluyorum. Şişimin üstüne alıyorum. Bordo ipinden.
Ben bu modeli çok seviyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Hem basit hem de çok göze gelen bir modeldir. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Sıramı sıra sonuna kadar öreceğim. Tekrar 6 sıra öreceğim. Yeşilden kuracağım. Şişimiz biraz kalın olursa daha iyidir arkadaşlar. Benim ipim bu, şu an ördüğüm ip Nako Elite Baby. Şişimin numarası da 3,5'tür arkadaşlar. Model daha güzel, daha şık, daha ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şişimiz biraz kalın olursa ve ipimiz de biraz daha canlı olursa, zaten bildiğiniz gibi Nako Elite Baby'ler kalın iplerdir, ince ipler değil. Şimdi arkadaşlar 6 sıra ördüm. Yine ilk başta yaptığım yeşilin üstündeki ilmekle ilmek toplayacağım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. da çıkartacağım yeşil ipimi. Bunu renk renkte, rengarenk de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, modelim bu şekildedir. İstediğiniz hırka olsun, yelek olsun, şapka olsun, bu özellikle bayan yeleğinden Alize Angora'da çok şahane, çok şık geliyor arkadaşlar. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aboneler ücretsizdir arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım abonelik ücretlidir diye diyor, biz abone olmuyoruz arkadaşlar. Aboneler ücretsizdir. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.